Sil ayaklarını.
Nasılmış benim anneannem?
Hadi de oradan hayırsız.
Anneanne? Bu ne?
E ben de sana soruyorum. Bu ne? Haftası gelmeden bozuldu bu. Isıtmıyor işte.
Nereden çıktı bu? U F O değil ki.
E Ferit'ten.
Ferit kim?
Ferit satıcı çocuk.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bir U F O istiyorum dedim.
Hay hay, iki tane verelim.
Bunlar U F O mu evladım dedim.
Bu da U F O, bu da U F O.
Biz yaşlı insanız. Beni ısıtır değil mi dedim.
Güneşten koptu bunlar.
Dedi. Ben de aldım.
İyi de anneanne, her satılan U F O değil ki.
Bir fazla geldi.
Dijital kumandasıyla ısı ve zaman ayarı yapabileceğiniz U F O sizi ekonomik ve konforlu ısıtır. U F O, ısıt hayatı.
Kimden aldın bunları?
Bundan.
Hay.
Müjde müjde, herkese müjde. Ramazan ayı boyunca bireysel ihtiyaç kredisi kullanın, üç yüz Y T L'ye varan bonus kazanın. E tabi yine garantiden.
Dijital uydu alıcısında en ileri teknoloji. Dünyanın en büyük üreticisinin Türkiye'deki tercihi. Türkiye genelinde iki yüzü aşkın servis noktası. Avrupa Birliği'ne ihracat ve geleceği tasarlayan yatırımlar. Türkiye'nin dünyaya açılan bir teknoloji markası var. Botek.
Sevdiklerinizle güvenle paylaşacağınız muhteşem ikili Keskinoğlu'ndan.
İftardan sonra hafif bir tatlıya ne dersin? Öz süt frambuazlı güllaç derim. Öz süt, yaşam için tatlı şeyler.
altmış yılı aşkın bir süre önce Ferrari ile çalışmaya başladık. Pistlerde öğrendiğimiz ne varsa yollarda uyguladık. Shell V-Power, Ferrari ile geliştirilen yakıt sizin aracınızda.
Arkadaşlar sütü sevmiyoruz ama sütün bize verdikleri mecbur. E tabi süt olmasa Nesquik'i nasıl içeriz?
Nestle'den Nesquik, nefis çikolata tadıyla sütü sevdirir.
Her şey kum taneleriyle başladı. Kumu ateşle birleştirip cama hayat verdik. Teknolojimiz geliştikçe daha da büyüdük.
Sizi düşünürken dünyayı da düşündük. Ve aşkla beslediğimiz kum, ısı ve güneş kontrolü sağlayan özel ısı camı yarattı. Yeni nesil yalıtım camları, ısı cam sinerji ve ısı cam konfor. Trakya Cam, cama hayat verir.
Alo Türkiye, Pepsi ve yedi günden bir buçuk litre Fruko ya da Türk Telekom'la beş dakika konuşma hediye. Bu Ramazan'da boş yok. A'dan Z'ye emlak dünyasına dair her şey Hürriyet Emlak Dergisi'nde. Ekim sayısı bayilerde.
Herkesin bir Selin anısı var. Selin Limon Kolonyası.
İftardan sonra hafif bir tatlıya ne dersin? Özsüt frambuazlı güllaç derim. Özsüt, yaşam için tatlı şeyler.
Herkes için bir Volkswagen var. Tüm modellerimiz çok özel ödeme koşullarıyla Volkswagen yetkili satıcılarında. Volkswagen, Das Auto.
Anahtar vardır, mutluluğun kapılarını açar. Anahtar vardır, yatırımda kazanç kapılarını açar. Anahtar vardır, hayalleri gerçekleştirir. Bazıları için yarınların garantisi, bazıları için hayatın kendisidir. Hayallerinizdeki evin, güzel bir hayatın kapılarını açan anahtara sahip olmak için siz de Ağaoğlu My World Ataşehir'e gelin. yüzde yirmi beş peşinle evinizi hemen teslim alın. Kalanını yedi ay sonra taksitle ödemeye başlayın. Ağaoğlu, Yaşam Mimarı.
Beyler şuna bakın.
Magnetec'in akıllı molekülleri her zaman kendisine en çok ihtiyaç duyan motor parçalarını bulur ve bu özelliği sayesinde motoru beş kat daha fazla korur. Castrol, yağın ötesinde.